Merhaba. Eğer elektrik sektöründe çalışıyorsanız bu anlatacaklarım sizi çok ama çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü resmi gazetede yayımlanan ve 2026'dan itibaren hepimizin yetki sınırlarını yeniden çizecek olan yepyeni bir yönetmeliği konuşacağız.
Yani ister teknisyen olun, ister tekniker, ister teknik öğretmen hiç fark etmez. Bu analiz tam size göre. Çünkü 2026'dan itibaren mesleki yetkileriniz, alabileceğiniz işler, kısacası oyunun kuralları bu yeni yönetmelikle baştan yazılıyor.
Peki bu yeni düzenleme tam olarak ne getiriyor? Gelin şimdi bu kısa incelemede elektrik işlerinde başlayan bu yeni döneme, fen adamı tanımının kimleri kapsadığına ve en önemlisi yeni yetki sınırlarına, sorumluluklarınıza ve tabii ki ajandanıza not etmeniz gereken o kilit tarihlere hep birlikte bakalım.
Hadi başlayalım. Bakın, bu basit bir güncelleme falan değil. Dile kolay, tam 37 yıldır kullandığımız 1989 tarihli yönetmelik artık tamamen rafa kalkıyor. Amaç ne? Amaç çok net. Günümüzün teknolojik ve endüstriyel ihtiyaçlarına cevap verebilen, modern ve güvenli standartlar getirmek.
Bu büyük değişikliği anlamak için atılacak ilk adım yasanın tam olarak kimi hedeflediğini bilmek. Yönetmelik de işe buradan başlıyor ve her şeyden önce elektrikle ilgili fen adamı tanımını netleştiriyor. Gelin bu tanımın içine kimlerin girdiğine şöyle bir yakından bakalım.
Yönetmeliğin 3. maddesi fen adamını aynen bu şekilde tanımlıyor. Yani bu terim sadece sahada kablo çeken, montaj yapan kişiyi değil, aynı zamanda o işin planını, projesini, hesabını, kitabını yapan kişiyi de kapsıyor. Kısacası hem tasarım hem de uygulama rolleri bu tek tanımın içinde birleşiyor.
Peki kimler fen adamı sayılabiliyor? Dördüncü maddeye göre önünüzde iki temel yol var. Birincisi bildiğimiz okul yolu. Yani ilgili mesleki ve teknik okullardan mezun olacaksınız. İkincisi ise sertifika ve deneyim yolu. Yani ustalık belgeniz varsa veya lise mezunu olup bakanlık onaylı kursları tamamlayıp mesleki yeterlilik belgesi aldıysanız siz de bu tanıma giriyorsunuz. İki kapı da açık bırakılmış.
Ve işte geldik yönetmeliğin kalbine, en can alıcı noktasına. Artık bütün yetkileriniz tek bir ölçüte, tek bir kavrama bağlanıyor. Kurulu güç. Kilowatt yani kilowatt cinsinden ifade edilen bu değer, bundan sonra hangi işi yapıp hangisini yapamayacağınızı belirleyecek olan yeni standart. Bütün mesele bu.
İşte 5. maddedeki yeni limitler tam olarak burada. Gördüğünüz gibi yetkiler unvanınıza ve yaptığınız işin türüne göre artık çok net bir şekilde ayrılıyor. Mesela bir teknisyensiniz. 1000 kilovata kadar olan tesislerin yapım işini, yani sahadaki uygulamasını üstlenebiliyorsunuz. Bu küçük bir fabrika ya da büyük bir apartman bloğu demek. Ama iş proje çizmeye geldiğinde yetkiniz bir anda 30 kilovata düşüyor. Bu da ne demek? Ancak büyük bir villa ya da küçük bir dükkan projesi çizebilirsiniz demek. Aradaki devasa farkı görüyor musunuz?
Teknikerler ve teknik öğretmenler için de durum benzer. Yapım işlerindeki yetkileri 2500 kW'a kadar çıkarken proje yetkileri çok daha mütevazı seviyelerde kalıyor.
Burada altı çizilmesi gereken asıl nokta, yapım işleriyle proje düzenleme hizmetleri arasındaki o büyük yetki farkı. Yönetmelik, sahadaki uygulama için kilowatt limitlerini çok daha yüksek tutarken, işin planlama ve tasarım kısmında sınırları oldukça daraltmış. İşte bu ayrım yönetmeliğin getirdiği en temel değişikliklerden biri.
E tabi yeni yetkilerle birlikte yeni sorumluluklar da geliyor. Şimdi bu yeni yetki seviyelerinin omuzlarınıza ne gibi özel yükümlülükler ve kısıtlamalar getirdiğine de bir göz atalım.
6. ve 7. maddeler sorumlulukları sıralıyor. Yaptığınız her işin yasalara, standartlara uygun olması şart. İş güvenliği zaten olmazsa olmaz. Bir de ilgili meslek odasına kayıtlı olmanız gerekiyor. Güzel bir detay, kendi yaptığınız işlerin kabul süreçlerini de yine siz yürütebileceksiniz. Ama burada çok kritik bir not var. Eğer lise mezunu değilseniz ve fen adamı yetkinliğinizi sertifika yoluyla aldıysanız, proje çizme ve düzenleme hizmeti veremezsiniz. Bu çok önemli bir kısıtlama.
Yönetmeliğin 5. maddesinde bir de çok net ve kesin bir dur levhası var: asansörler. Evet, bir fen adamı olarak hiçbir koşulda asansör sistemlerinin teknik sorumluluğunu üstlenemezsiniz. Bu konu tamamen sizin yetki alanınızın dışında bırakılmış.
Peki tüm bu anlattıklarımız hayatımıza ne zaman girecek? Şimdi en pratik bölüme, yani uygulama takvimine geçelim ve o önemli tarihleri not alalım.
Takvim oldukça basit. 1989'dan beri yürürlükte olan o eski yönetmelik artık miadını dolduruyor. Yeni yönetmelik Ocak 2026'da yayımlandı ama sizin aklınızda tutmanız gereken asıl tarih şu: 1 Mart 2026. İşte o gün yeni kurallar resmen geçerli olacak ve eski yönetmelik tamamen tarihe karışacak.
Sonuç olarak mesleki yetkileriniz artık projenin kurulu gücüne göre net bir şekilde belirlenmiş durumda. Bu yeni limitler hem fırsatlar getiriyor hem de bazı kısıtlamalar. Peki soru şu, siz 1 Mart 2026'da başlayacak bu yeni döneme hazır mısınız?